Selamünaleyküm Hobi Dünyam kanalımız izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hobi Dünyam kanalımızdan sevgiler, saygılar, selamlar. Hafta sonu geldi. Bugün yine bahçemizdeyiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz. İlkinde oldu. Şu anda kabaklarımızı ve cevizlerimizi suluyoruz arkadaşlar. Bayramda su yoktu, sulayamamıştık. Gördüğünüz gibi kabaklarımız hep boynunu bükmüştü. Şimdi yaprakları dirilmeye başladı. Görüyorsunuz, genel olarak göstereyim. Her şeyin derdi su arkadaşlar. Susuz hayat olmuyor. Görüyorsunuz kabaklarımızı, bunlar bile susuz kalmış arkadaşlar. Şimdi sulamasını yapıyoruz. Görüyorsunuz, sıcakla birlikte kabaklarımız hepsi susuz. Şu anda damlamalarımızı açtık, sulamamızı yapıyoruz. Görüyorsunuz cevizlerimizde cevizler var arkadaşlar. CHANDLER. Görüyorsunuz. Allah çok şükür bu sene ceviz yiyeceğiz cevizlerimizden. Bu buradan patlamış, bunu buradan kesiyoruz. Evet, Hobi Dünyam kanalımızı izleyicileri. Gördüğünüz gibi damlamalarımız damlıyor şu anda. Ceviz bahçemizi dolaşarak damlamaları kontrol ediyoruz. Çıkan, patlayan, delik olan var mı, akmayan var mı, tıkalı olan var mı, bunları kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi cevizlerimiz 10 numara, Allah'a çok şükür. Görüyorsunuz şu sürgünü. Cevizde olsa ağacımız güçlü olduğu için sürgün atıyor. Görüyorsunuz cevizin önündeki ağacımızın sürgünü. Gördüğünüz gibi uç sürgünler hep yeni sürmeye başlamış şu anda. Sulamamızı da yapınca, hava sıcak olunca görüyorsunuz arkadaşlar şuradaki ceviz. Cevizden sonraki sürgün arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen hemen müdahale ediyorum. Çeşmeden çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar suyun kuvvetini. Müdahale ediyorum. Çeşmeden çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktık, müdahale ettik. Bir de bantladık.
Gördüğünüz gibi izleyicilerimiz, ara sıra böyle patlaklar, attırmalar oluyor. Su ara sıra havalı geldi mi vanadan veya ek yerlerinden çıkarabiliyor. Biraz önceki çeşmeden attırdığı gibi. Mesela buradan da çıkarttırmış, görüyorsunuz ek yerinden. Bunu da hemen bir müdahale yapacağız. Gördüğünüz gibi hemen taktık. Müdahalemizi yaptık arkadaşlar. İster istemez kaçıranlar oluyor. Bak buradan da çıkarmış arkadaşlar. Hemen bunu da müdahale yapıyoruz. Bunun da müdahalesini yaptık. Evet Hobi Dünyam izleyicileri. Sulamamıza biz devam ediyoruz. Bahçemizin durumu, ağaçlarımız, kabaklarımız hepsi bu şekilde gördüğünüz gibi. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz olursa bizi izleyip sorabilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip edenler bahçemizin gelişimini, ağaçlarımızın durumunu, yaptığımız faaliyetleri, işleri hepsinde kanalımızda, videolarımızda izleyebilir. Bugünlük kanalımızdan bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Saygıdeğer Hobi Dünyam izleyicileri, hoşça kalın.